Gündem Özel Kanal 26 ekranlarında sürüyor. Programa görüntülü ya da canlı telefon bağlantısıyla katılan konuklar Covid-19 ve alınan tedbirleri, vatandaşlarsa taleplerini paylaşmaya devam ediyor. Programa MHP Eskişehir İl Başkanı İsmail Candemir bağlandı. Bu dönemdeki toplumsal dayanışmanın önemine vurgu yaptı.
Sıkıntılı bir süreç geçiriyoruz. Ama bir şeyi de göz ardı etmemek gerekiyor. İşte işçi, memur, iş adamı, esnafımız olduğu gibi günlük çalışan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız günlük kazandıkları parayla ailelerinin geçimini sağlıyor. Biz bazen işte kendimiz de yaptığımız değerlendirmede çok fazla yoğunluk olduğundan falan şikayet ediyoruz ama bir de işin öbür tarafını da düşünmek lazım. İnsanlar biraz da geçim derdi. Burada da toplumsal dayanışmayı ön plana çıkartmak gerekiyor.
Eskişehir Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Fethi Özkara, dükkanlarını kapatmak zorunda kalan berber ve kuaförlerin durumuna değindi.
21 Mart itibariyle kapatma kararından sonra ve insanlarımızın sadece 3 gün 5 gün kapanır düşüncesiyle kapansın diye düşüncelerimizin bir anda 45 güne tabii ki çıkması bu konuda ciddi manada günlük yaşayan, günlük kazanan sevgili meslektaşlarımızın ciddi anlamda sıkıntı çektiğini gördük. Nedir bu? Bu konuda demek ki artık dünyada ne olursa olsun zor günler için sıkıntılarımızı karşılayacak bir hazırlıklar yapmamız gerektiğini öğretti bize bu virüs. Ve bize bu virüs şunu öğretti. Bize mesleğimizin önemini önemsenmesi gerektiğini ve benim her zaman söylediğim, hatırlarsınız siz de, doktorlar kadar önemli olan bir meslek dalıdır. İnsana en yakın temas eden bir meslek dalı olduğumuzu hep ifade etmiştim.
İYİ Parti Eskişehir İl Başkanı Mehmet Ektaş da programımıza bağlanarak Covid-19 salgınına iyi hazırlanmadık düşüncesindeyiz şeklinde konuştu.
Biz çalışmalara tamamen siyah ya da tamamen beyaz ölçeğinde bakmıyoruz. Yapılmış olan çalışmaların güçlü, kabul edilebilir, teşekkürü hak eden yönleri var. Aynı zamanda eleştiriyi hak eden yönleri de var. Yani ortada gri olan çok büyük bir alan var. Biz bu Covid salgını ilk Çin'de görülmeye başladığı tarihten itibaren, hatta ondan yaklaşık bir yıl önce bu tip salgın konusunda Dünya Sağlık Örgütü'nün uyarıları ve Ülkemizde de hazırlanan raporlar olmasına rağmen ülkemizde bu salgına iyi hazırlanmadığımız konusunda düşüncelere sahibiz. Eğer sürecin başlangıcından itibaren önerilmiş olan tedbirleri zamanında alsaydık, bu konuda hazırlanmış olan pandemi salgını konusunda Cumhurbaşkanlığı Genelgesi'ni 2019 tarihli Cumhurbaşkanlığı Genelgesi'ni sahaya doğru zamanda ve doğru şekilde uygulayabilseydik, ben bugün karşılaştığımız hasta sayılarına da ulaşmayacağımızı ve bugünkü 3000'li ölüm sayılarına da ulaşmayacağımızı ifade edebilirim sağlık yönünden.